Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Surge'nin ne zaman geleceğini söyleyeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'a yeni karakter Surge gelecek arkadaşlar. Zaten Brawl Stars bayağı değişti. Baksanıza, Crow'un remodel hali geldi. Bakın. Ve arkadaşlar bir de neydi? Sokakçı Max mi? Öyle bir kostüm geldi. Neydi adı? Durun bir bakayım. Ha. Sokak kıyafetli Max diye bir şey geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Max'in sıfatı aynısı biraz değişik. Arkadaşlar bugün 3 Temmuz Perşembe arkadaşlar. 6 Temmuz'da Surge gelecek arkadaşlar. 6 Temmuz'da Brawl Stars'da Surge gelecek. Kromatik olacak arkadaşlar Surge. Zaten Surge kromatik olacak belli. Kromatiklerden bir tane var. Gale. Kromatik olacak Surge arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Surge'nin geleceğini size söylemek için bu videoyu çektim. Yani çok kısa sürecek. Bay bay.